3. Bölüm: Kuşatmanın Kaderi ve Son Büyük Hücum Kararı. Yardım için gelen 3 Ceneviz ve 1 Bizans gemisinin, 20 Nisan'da Yedikule açıklarında önlerini kapatmaya çalışan Osmanlı donanmasını, rüzgarın da desteğiyle yarıp, Haliç'e girmesiyle Osmanlı ordusunda yaşanan manevi çöküntü sonrası divan toplantısı yapılmıştır. Bu divan toplantısında, Sultan Mehmet Han'ın üzerinde büyük tesiri bulunan Akşemseddin ve Molla Gürani gibi alimler ile Zağanos Paşa, Şehabettin Paşa ve Turahan Bey gibi komutanlar sayesinde kuşatmanın devamı yönünde karar alınmış ve Sultan Mehmet Han, Baltaoğlu Süleyman Bey'i kaptanı deryalık görevinden alarak yerine Hamza Paşa'yı getirmiştir. Kuşatmanın sonraki günlerinde surlara ve limandaki gemilere karşı yoğun topçu ateşi başlatılmıştır. Bu bombardıman, aslında Sultan Mehmet Han'ın büyük projesini ustalıkla saklamak için bir şaşırtma harekatı niteliği taşıyordu. Yoğun ateşle Bizanslı müdafiler meşgul edilirken, artık hazırlıkları tamamen bitirilmiş olan büyük plan ise gemilerin karadan çekilerek Haliç'e indirilmesiydi. Osmanlı ordusunun manevi gücünü tekrar yükselten ve Bizanslıları ise adeta bir çöküşe uğratan gemilerin karadan sürüklenerek Haliç'e indirilmesi 21 ila 22 Nisan'da gerçekleşmiştir. Bu gelişmeden sonra kuşatmada yoğun top atışlarıyla bütün ağırlık kara surlarına verilmiş ve Haliç'te kurulan seyyar köprü üzerine yerleştirilen toplarla zayıf Haliç surları ve Tekfur Sarayı kesimi de ateş altına alınmıştır. Mayıs ayının ilk günlerinde şehirde yiyecek sıkıntısı giderek artmış ve yoğun bombardımanın etkileri daha derinden hissedilmeye başlamıştı. 7 Mayıs Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece sabah namazından hemen sonra ikinci büyük genel hücum başlamıştır. Saldırının yoğunlaştığı nokta ise Edirne Kapı, Topkapı ve Mevlana Kapı bölümüydü. 30 bin kişiyle düzenlenen bu saldırı sabah 7'ye kadar sürmüş ve fakat büyük uğraşa rağmen nihai sonuç alınamamıştır. Zaten bu saldırıdaki amaç da iyice zayıflamış surlardaki tahkimatı dağıtmak ve buradaki savunma gücünü iyice yıpratmak olarak öne çıkıyordu. 12 Mayıs'ta da Osmanlı ordusu Tekfur Sarayı cihetine yeni bir hücum başlatmış ve hatta bazı Türk sipahileri atlarıyla şehre girmeyi başarmıştı. Ancak arkadan yeterli destek gelemediği için bu birlikler geri çekilmek zorunda kalmıştı. Osmanlı ordusu bu saldırıda surlara ve burçlara aynı seviyede yaklaşabilmek için büyük yürür kuleleri de kullanmışlardı. Ara ara yapılan bu hücumlar yanında ağır bombardıman ise hız kesmeksizin sürüyordu. Bu ağır topçu bombardımanı özellikle Topkapı yönünde çok büyük bir gediğin açılmasını sağlamıştı. Son hücum da bu cihetten gerçekleştirilecekti. Osmanlılar buranın tamirine fırsat vermemek için top, tüfek, ok atışları yapıyor, zaman zaman da küçük birliklerle bu noktaya saldırıyordu. Artık her şey 29 Mayıs günü sabahın erken saatlerinde gerçekleşecek son ve büyük hücuma göre ayarlanmıştı.
Bu büyük hücum, Mehter Marşı ile başlayacak, Hamza Bey deniz tarafındaki surların karşısında gemileriyle dolaşıp atış menziline kadar yaklaşarak top ve tüfek atışı yaptıracak, gemilerden bir kısmı da surlara yanaşarak merdiven dayamak suretiyle sur üzerine geçilmesini sağlayacaktı. Zağanos Paşa ise köprüyü geçerek Haliç surları üzerinde baskı kuracak, limandaki gemileri de bu amaçla kullanacaktı. Karaca Bey askeriyle surların yıkılmış yerlerine yaklaşarak Gedik'teki müdafileri sıkıştırırken, İshak Paşa ve Mahmud Paşa ise Hendeği geçerek surlara çıkmaya çalışacaklardı. Bu esnada Halil ve Saruca Paşalar ise padişahın yanında bulunacak, surun harap olduğu yerden askerler içeri girerken, yan cenahtan bunlara gelecek yardımları önlemek için koruma amaçlı saldırılar yapacaklardı. Bütün bunları ve daha fazlasını ele alacağımız serimizin 4. ve son bölümü yarın saat 19'da sizlerle buluşacak. Yeni bölüme kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.